Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün inşallah İmam-ı Buhari Hazretlerinin Buhari'den derlenmiş El-Edebül Müfred, yani ahlakla alakalı bir insanın, bir Müslümanın hangi ahlakta, hangi edepte olması gereken konular tertip edilmiş, cem edilmiş. Bundan bir konu seçtim. Konu çok önemli. Babu ma ya'melur raculu fi beytihi. Bir erkek evinde neler yapar, neler yapması gerekiyor. Bunu Resulullah Efendimizin hayatından öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da bize kim anlatır? Resulullah Efendimizin devamlı yanında bulunan Ayşe annemizden dinlememiz gerekiyor. Birkaç tane hadis-i şerif toparlanmış Peygamber Efendimizin evde yapmasıyla alakalı. Bunlardan bir tanesi Anil Esved, tabi'in alimi olan Esved bin Yezid şöyle diyor. Hazreti Ayşe annemize sordum. Resulullah Efendimiz evde ne yapardı? Bunun üzerine Ayşe annemiz dedi ki Kâne yekûnü fî mihneti ehlihi fe izâ hazarati salâtu haraca. Ailesinin hizmetinde bulunurdu. Namaz vakti geldiği vakitte ise mescide giderdi. Yani ne demek? Cemaatle namaz kılardı. Bir evin reisi ev işlerini yapacak. Fakat namaz vakti geldiği vakitte ailesini toplayarak hadi hep beraber cemaatle namaz kılıyoruz. Birinci hadis-i şerif bu. İkincisi yine Urve'den rivayet edilmiş. O da yine tabi'in alimlerindendir. O da Hazreti Ayşe'mize soruyor yine. Niçin soruyor? Öğrenmek için soruyor. Bize de bildiriyor ki yani bu şekilde yapmamız gerekiyor. Nedir o? Hazreti Ayşe annemize yine soruyor. Resulullah Efendimiz evinde ne yapardı? Neyle meşgul olurdu senin yanında olduğu vakitte? O da diyor ki papucunu tamir ederdi. Ne demek yani? Ayakkabısını tamir ederdi. Bir kişinin evinde gördüğü bütün işleri o da yapardı. Yine üçüncü bir hadis-i şerif Urve'den geliyor. Yine Urve bin Zübeyir şöyle diyor. Ayşe annemize sordum. Resulullah Efendimiz evde ne yapardı? Neyle meşgul olurdu? Yine buyuruyor ki Ayşe annemiz, sizden biriniz evinde ne yaparsa o da aynısını yapardı. Ayakkabısını tamir eder, elbisesini yamar ve söküklerini ne yapardı? Dikerdi. Yani bir erkek evde her türlü iş yapmaya becerikli olması gerekiyor. Bu husustaki son hadis-i şerif Ömer'den geliyor. Tabi'in Amr'dan geliyor. Tabi'in ravilerinden Amr bin Abdurrahman şöyle buyuruyor. Hazreti Ayşe annemize sordum. Resulullah Efendimiz evde ne yapardı diye sordum. <clears throat> O da bana dedi ki diğer insanlar gibi bir insandı. Elbisesini kendi temizler ve koyunları sağar.
Bu hadislerden açıklaması İmam Buhari Efendimiz evinde neler yapıldığına dair birkaç rivayetler derlemiş burada. Böylece onun ailesinin hizmetinde olup evinin işlerini yaptığını, papucunu tamir ettiğini, elbisesini temizlediğini, şu hadis-i şerifi her zaman hatırımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Nedir o? Hayrukum, sizin en hayırlınız, hayrukum li ehlihi, ehline, ailesine en hayırlı olandır. Hulasa olarak bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz dört mesele var. Bunlardan bir tanesi, İslam büyükleri, alimler Peygamber Efendimizin nerede ne yaptığını, nasıl yaptığını sorup öğrenmeye çalışır ve onun gibi davranmaya çalışırdı. İkincisi, Nebiler Efendimiz hiçbir zaman namazı ihmal etmezdi. Namaz vakti geldiği vakitte hangi şeyle meşgul olursa olsun illa o namazı ne yapardı? Eda ederdi ve özellikle cemaate dikkat ederdi. Üçüncü konu, Allah Resulü üstün bir tevazuya sahipti. Allah'ın sevgilisi olduğu halde birçok insanın yapmaya çekindiği işleri üşenmeden yapardı. Bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz sonuncu madde ise Müslüman ev işlerinde mutlaka ailesine yardımcı olmalıdır. Allah'a emanet olun.